Yaprak.
Hah, ana kraliçe. Mükemmel zamanlama gerçekten.
Hayırdır kızım? Ne bu telaş? Geç mi kaldın yine?
Yo yo geç kalmadım. Yani 10 dakika önce geç kalmıştım. Şimdi daha da geç kaldım.
Sınava mı geciktin yoksa?
Yok ana kraliçem, bir etkinlikte görevliyim, başıma bela oldu, ona gideceğim.
Etkinlikte görevlisin ve böyle giyiniyorsun ha. Aşk olsun Yaprak sana.
Ne varmış be halimde? Ne varmış? Sanki kırmızı halıda yürüyeceğim ya. Benim her zamanki halim.
Sorun bu ya. Her zamanki halin, koskoca kız oldun. Bak hala aynı giyiniyorsun ya.
Evet, kocaman kız oldum. Ama sen de aynısın yani. Hala bana karışıyorsun.
O ne o? Aa, ay çorap o. Çekil.
Ha?
Çekil kenara çekil. Odayı göster bana. Bana odayı göster. Aman Allah'ım. Ay deli saçması odaya bak. Kızım tımarhane burası. Ne olmuş bu? Allah'ım ya. Ay, ay ya Yaprak ya. Bu ne ya?
Ne var ya? Ben aradığımı buluyorum.
Ay buluyorsun, görüyorum. Tımarhaneye dönmüş. Ay ben seni bugünler için mi yetiştirdim ya? Bir sürü kıyafet aldım giyin diye. Hiçbirisini giymiyorsun ya.
Anne küpelerimi takıyorum. Bak hem o aldığım kıyafetler hiç benim zevkim değil. İstemiyorum, istemiyorum. Alıyorsun ya. Alıyorsun hep.
Tamam. Almıyorum artık. Ne istersen onu yap. Ne istersen onu giy. İster tavandan çorabını topla. İstersen ayakkabını masada çıkar. Hiçbir şeyine karışmıyorum, tamam mı? Ne istersen onu yap.
Ya anne ama bir... Ben biliyorum. Yarın kesin bir bavul dolusu kıyafet daha gönderecek. Ha. Çorabım.
Merhaba, etkinlik programından bir tane alabilir miyim?
Tabii. Nerede acaba?
Çift cheddarlı barbekü eti. 1 lira farkla mutluluğumu büyütmek istiyorum.
Ay al al ısır. Çok geldi.
Hayır, yapamam, yapamam.
Niye ağlıyorsun ki bu kadar? Niye abartıyorsun?
Yaprak.
Hah.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Ya bu etkinliğe elinde hamburgerle gelmek nasıl bir kafa abi?
Ondan ağladı o. Ay ölmedi kız, füze atsaydım keşke. De sen ne yapıyorsun asıl? Senin ne işin var burada?
Ya şu soruyu sormaktan hiç sıkılmıyorsun.
Yine kesin araya adam soktun, kendini kayırttın. Ayarladın her şeyi.
Barış'cığım hoş geldin. Beni kırmayıp geldiğin için çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hocam ne demek, ne zaman isterseniz.
Kolay gelsin.
Barış sen işine mi odaklansan artık acaba? Şu yaka kartının hakkını mı versen?
Yaprak, zaten kimse yok. Az önce biri geldi, onu da karbonhidratla kaçırdım. Yani yapacak daha önemli bir şey yok şu anda.
Peki sen daha önemli ne yapıyor olabilirsin?
Casey ile mesajlaşıyorum. Yeterli mi?
Çok yazmasın. Ay neyse sen öyle mesajlaş bakalım deniz aşırı deniz aşırı görürsün gününü. Bu Amerika'da obezite çok yüksek diyorlar. Yani bu Casey kaç kilo?
Casey sıfır beden. Yaprak.
Yok yok.
Sıfır.
Değildir. Sıfır olsa duramaz.
Öyle.
Peki bu Casey nasıl bir kız? Ha? Anlatabilirsin bana.
Yani hiç düşünmedim aslında. Bir kere çok güzel. Ama çok güzel. Bir de böyle diğer kızlardan farklı. Çok eğlenceli. Enerjisi hiç bitmiyor. Bir de çok önemli bir özelliği daha var.
Neymiş?
Neyse o da bende kalsın.
Ya söyle.
Ya hayır söylemeyeceğim. Yazın seni kaç kere aradım. Niye hiçbirine dönmedin?
Benim numaralarım silindi. Virüs girmiş. İşte gitti bütün numaralar. Aradıysan da ben anlamadım. Amerika'nın kodu kaçtı? Yani bu kodlar çok saçma değil mi zaten? Asıl ben sana ne diyeceğim?
Yaprak, çok pardon. Casey arıyor, buna bakmam lazım. Hi babe.
Hi babe.
Abi ben İngilizce bilmiyorum yalnız.